Merhaba arkadaşlar, Zeliha'nın El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu modelimizi yapacağız. Modelimize geçmeden önce videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayalım. Haydi arkadaşlar, alın gelin masuralarınızı, başlayalım. Ben bir örnek çıkarttım başa. Sinek kanadının üzerine yapıyoruz. Sinek kanadını göstereceğim şimdi size. Zaten bir önceki videomda zürafayı, pırpırı göstermiştim videolarımda. Bilmeyenler açıp izleyebilirler. Arada bir zürafa bırakıp ikinci zürafama batıyorum arkadaşlar. Buraya sinek kanadımı yapmak için bir yuva oluşturuyorum. Oluşturduğum yuvanın içerisine iğnemle batıyorum. Tekrar alıyorum arkadaşlar. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Şimdi tekrar pırpırımın üzerine batıyorum arkadaşlar. İçine giriyorum. İpimi sabitliyorum. Buraya pırpırımın üzerine küçük bir pırpır daha yapıyorum arkadaşlar. Evet. Aşağı yuvama tekrar iniyorum arkadaşlar. Tekrar çıkıyorum. Bakın inerken battığım ipin içerisine batıyorum tekrar. Tekrar üzerine battım. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bu pırpırları yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Aşağı inerken battığım ipin içine tekrar batıyorum. Tekrar bir pırpır yapıyorum arkadaşlar üzerine. Tekrar yuvama iniyorum. Evet arkadaşlar, tekrar son indiğim ipimin içerisine batıyorum. Buraya tekrar bir pırpır daha yapıyorum üzerine, tepesine. Evet arkadaşlar, sinek kanadım oluşuyor. Son kez aşağı iniyorum. Bu gülümü yapmak için batıyorum tekrar.
Tekrar pırpırımın üzerine batıyorum. Tekrar bunun üzerine tekrar bir pırpır daha yapıyorum arkadaşlar. Tekrar aşağı iniyorum. Evet arkadaşlar, sinek kanadım oluştu. Tekrar pırpırıma iniyorum arkadaşlar. Zürafalarıma iniyorum arkadaşlar. Pardon. Anlamayan arkadaşlarım için sinek kanadını tekrar bir kez daha göstereyim. Ondan sonra motifimize, çiçeğimize geçelim arkadaşlar. Arada bir zürafa bırakıyorum arkadaşlar. Karşısındaki zürafama batıyorum. Battığım zürafanın içine batıyorum tekrar. Buraya küçük bir pırpır oluşturuyorum arkadaşlar. Tekrar pırpırımın üzerine batıyorum. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Pırpırımın tepesine. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı. Bir pırpır yapıyorum yine. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Yukarı çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum.
Evet arkadaşlar, sinek kanadım böyle oluyor. Şimdi bu çiçeğimi yapmak için küçük bir sinek kanadı daha yapacağım. İpim bitti arkadaşlar. Birazcık ip alayım. Böyle motifimizin ortasında ipimiz biterse arkadaşlar, bu biten ipimi iğnemin üzerine alıp iğnemdeki ipimi de iğnemin üzerine alıyorum. Parmağımla tutuyorum, iki parmağımla. Görüyorsunuz, iğneme takılı olan ipimi iğnemin altından iki kere alıyorum. Ben başlarda ve sonlarda ikişer kere düğüm atıyorum arkadaşlar. Çünkü daha sağlam oluyor. Zaten söylemiştim de arkadaşlar. Buraya küçük bir pırpır daha yaptım ben. Çiçeğimi yapmak için. Tekrar aşağı iniyorum arkadaşlar. İsterseniz çiçeğimize geçelim. Sinek kanadımız böyle oluşuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimi yapacağım. Çiçeğimi yapmak için motifime iğnemi sabitleştireceğim. Buraya pırpır yapmıştık. Pırpırımın içerisine batıyorum arkadaşlar. İpimi de sıkılıyorum. Buraya 9 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar.
5, 6, son pırpırımı da yapıyorum arkadaşlar. Pırpırlarımı yaptım. Şimdi renkli ipimi alıp bu etrafındaki beyaz ipimi yapacağız arkadaşlar. Beyaz ipimi ilk başladığım mavi ipimin yanına bir düğüm atarak başlıyorum arkadaşlar. İpim koptu. Tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Bazen böyle iş kazaları olabiliyor. Sabitledim arkadaşlar. Şimdi ilk motifimin üzerine düğüm atıyorum. Böyle üzerlerine bata bata gidiyorum arkadaşlar. Üçüncü kipriğimden de battım. Şimdi araya gireceğim arkadaşlar. Alta batacağım. Görüyorsunuz.
Evet, ilk taraf tamam. Şimdi tekrar yanındaki pırpırımın üzerine batıyorum arkadaşlar. İkinci pırpırım ve üçüncü pırpırım. 3 bölmeden oluşuyor arkadaşlar. Her bölmede üçer pırpır örüyorum. Tekrar alta batıyorum arkadaşlar. Tekrar pırpırımın üzerine ikinci pırpırım ve üçüncü pırpırım. Şimdi en alta iniyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz ortaya çıktı. Bunu da yapacağım sizin için arkadaşlar. Tekrar bunu da pembe ipimle yapacağım. Evet arkadaşlar, ipimi ben düğledim. Şimdi 9 tane pırpır yapıyoruz buraya. Son pırpırımı da yaptım.
Pembe ipimi kesiyorum ve krem ipimi alıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli bir model arkadaşlar. Çok güzel ve yaparken eğleneceğiniz bir model. Ben çok eğlendim. Ben elimde olmadığı için buna yapıyorum. Yoksa yazmaya yapmıştım. Yaparken gerçekten çok eğleniliyor. İpimi sabitledim. Ve pırpırımın üzerine battım arkadaşlar. 3 tane pırpırı örüyorum. 2 tane pardon, birini ördüm zaten şimdi. Şimdi pırpırlarımın dibine batıyorum arkadaşlar, alta. Tekrar pırpırımın tepesine batıyorum. Evet, ikinci bölmemi de yapıyorum. Pırpırımın dibine batıyorum arkadaşlar. Tekrar pırpırımın üzerine batıyorum. Şimdi pırpırımın altına, dibine batıyorum. Evet arkadaşlar, modelim tamamlandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim modelim tamamlandı. İnşallah sizin için verimli bir video olmuştur.
Ben yaparken çok eğlendim. Siz de eğlenirsiniz inşallah. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Attığım videolardan da hemen haberdar olmak için bildirim tuşlarını açık bırakabilirsiniz. Yapacak arkadaşlarıma kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.